Karagöz yeni bir şey öğrenmeye heveslenip evdeki kitapları karıştırmaya başlamış. Bir hadis-i şerife denk gelmiş. Çok hoşuna gittiği için Hacivat ile paylaşmak istemiş. Heyecandan dışarıya fırlayıp bağırmaya başlamış. Hacivat, Hacivat, neredesin? Çabuk gel buraya. Sana bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu Karagöz'üm? Neden bağırıyorsun? Biraz kibar olabilir misin canım benim?
Ne dedim ben sanki sivri sakal? Neden böyle diyorsun şimdi?
Emir vererek konuşuyorsun arkadaşım. Gel denmez, gelir misin denir. Öyle söylemelisin. Rica etmelisin Karagöz'üm.
Ne ricası Hacivat? Ne gerek var bunlara?
Böyle konuşursan karşındaki insanı kırabilirsin. Gönlünü incitebilirsin. Ayrıca ne ekersen onu biçersin Karagöz'üm. Sen kaba olursan insanlar da sana kaba davranır.
Aman be sivri sakal, neden kırılsın ki? Ben kötü bir şey mi söyledim sanki?
Bre cahil adam! Nezaket nedir bilmezsin. Kibarlık nedir bilmezsin. Hala bir şey yapmadım dersin.
Biraz ağır olmadı mı Hacivat? Kırıcı oluyorsun.
Gördün mü Karagöz'üm? Demek ki güzel sözler kullanmadığımızda karşımızdakini kırabiliyormuşuz.
Hakkını helal et Hacivat, ben bilememişim.
Estağfurullah canım. Olur böyle şeyler. Sen ne diyecektin bana? Onu bir de hele.
Bir hadisi şerif okumuştum. Güzel söz sadakadır buyurmuştu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ama şimdi anladım ki bilmek, öğrenmek yetmiyormuş. Bildiğini uygulaman gerekiyormuş.
Online derslerimizi kaçırmamak için abone olalım ve bizi sosyal medya Kubbe Çocuk hesaplarından takip edebilirsiniz. Teşekkür ederiz. Kubbe Çocuk.